Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere çok şık ve güzel bir mekandan sesleniyoruz. Salus Spa Estetik Güzelliğin konuğu olduk. Yanımızda işletme müdürü Sayın Doğukan Kenar var. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar Doğukan Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Bize biraz buradan bahseder misiniz? Salus Spa Estetik Güzellik kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, Salus Spa ve Güzellik Merkezi olarak e, yaklaşık beş yıldır Adana'da e, hizmet vermekteyiz. E, altı aydır da yeni merkezimizde bulunmaktayız. Bundan altı ay öncesine kadar küçük bir işletmeydik. Ama gelen yoğun talepler üzerine e, sadece bayan birimiyle çalışırken bir de bunu erkek birimi ekledik. Bayanlarımızdan gelen yoğun istek üzerine. E, şimdi beş katlı güzel bir tesise sahibiz. E, çalışanlarımız, e, gelen müşterilerimiz, herkes oldukça memnun.
Hı hı.
Çünkü güzel bir tesis kazandırdığımızı düşünüyoruz.
Peki burada verilen hizmetler nelerdir?
Burada verilen hizmetler öncelikle spa hizmetleri. Bunları açacak olursak masaj hizmetleri, kese köpük hizmetleri, onun dışında cilt bakımı, lazer epilasyon, ozon tedavisi, acil müdahale odamız var, kuaförümüz var ama kuaförümüz iki tane var. Oraya vurgu yapmak istiyorum özellikle. Birisi normal bayan kuaförü, herkesin bildiği şekilde. Bir de çok fazla yerde olduğunu tahmin etmedim, türbanlı bayan kuaförümüz var. Çünkü türbanlı bayanlarımız da e, merkezimizi çok kullanmak istiyorlar ama inançları doğrultusunda onlara saygı göstererek onlara da özel, kendilerine özel hissetsinler diye güzel de bir salon onlara yaptık.
Çok güzel. Peki burası kaç metrekare alanlık bir yer?
Burası yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metrekare bir arsa üzerine inşa edildi e, ve sadece bu iş üzerine planlandı.
Hı hı.
Her şey ona göre özel olarak hazırlandı. E, bayan birimi, erkek birimi farklı. Her şey bu ilkeye göre. Çünkü biz diğer yerler gibi ya da diğer, bu cümleyi kurmayayım ama kendimiz bizi ayıran en büyük özellik bayanlara, bayan ve erkek biriminin ayrı olması. Yani şu gördüğünüz konsepte iki farklı birimimiz var.
Hı hı.
Burası şu an oturduğumuz yer zaten erkeklere hitap eden bir birim ama aynı şekilde gördüğünüz her şey bayan biriminde de var. E, tüm katlarımız dediğim gibi yedi yüz sekiz yüz metrekare arsa içinde kurulmuş güzel bir tesis.
Çok güzel.
Toplamda da bin metrekareye geçen bir hizmet sahası.
Süper. Dışarıdan bakıldığında iki katlı bir yer gibi duruyor.
Evet.
Fakat beş katlı bir yer aslında.
Genelde bütün misafirlerimiz zaten e, içeri girdiklerinde zaten şaşırıyorlar. İşte Doğukan Bey dışarıdan küçücük gözüküyor. İçeri girdiğimizde çok farklı şeyler görüyoruz. Evet öyle. E, yerin üstünde gözüken üç katımız var. Bir de yerin altında gözüken eksi iki katımız var. E, genelde alt katlarımız daha geniş, daha büyük.
Çok güzel. Peki sizi diğer spa merkezlerinden ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Şimdi biz diğer spa merkezlerimizden ayıran en büyük özelliğimiz şu. E, biz daha fazla geleneklerimizi, geçmişimizi, adetlerimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Bunlar nelerdir? Ee, mesela unutulmaya yüz tutmuş adetlerimizden bir tanesi gelin hamamları.
Bizim çok güzel gelin hamamları aktivasyonlarımız var. İnsanlar buraya geliyor, çocuk gibi eğleniyorlar ve ben şu müşterilerimizin gözlerinde şunları görüyorum. elli yaşında, altmış yaşında olan insanlar buraya geldiklerinde e, o aktivasyonu görünce duygulanıp ağlayan insanları görüyorum. Ya bunlar bizim gençliğimizde işte modaydı, e, biz gençliğimizde bunları yapardık, eğlenirdik, şarkı söylerdik, oynardık hamamda. Bunun gibi daha birçok şey. Bunun gibi daha birçok şey. Dediğim gibi e, biz birazcık geçmişimizi yansıtarak, e, günümüzde geçmişimizi yansıtarak farklılığımızı gösteriyoruz.
Hı hı.
Ve çok dikkat ederek. Çünkü maalesef e, spa sektörü çok fazla ayaklar altına alındı. E, spa sektörünün ayaklar altına alanlara inat, bizim gibi insanlar da spa sektörünü dimdik ayağa kaldırmaya çalışıyor. E, bunu da Allah'a çok şükür ki müşteri potansiyelimize, bize gelen insanlarla da ispatlıyoruz.
Çok güzel. Peki burada kullandığınız ürünlerden, ürünlerle ilgili biraz da bilgi almak istiyorum.
E, cilt bakımlarına dayalı ürünlerimizi size söyleyeyim. Biz genelde premier ürünlerini kullanıyoruz.
Hı hı.
E, premier ürünleriyle hizmet veriyoruz. E, biliyorsunuz Rut Gölü var. Rut Gölü'nden e, oranın doğal mineralli, oranın doğal çamurundan her şey oradan hazırlanıp geliyor ve e, misafirlerimiz daha bu premierle de bizim sayemizde daha iyi tanışmaya başladı.
Hı hı.
Belki kulak aşinalığı olmuştur, internette görmüşlerdir ama birçok insan ilk defa burada kullanıyor Premier'i e, ve çok da memnunlar. Çünkü gerçekten çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum Premier'i.
Peki müşteri memnuniyeti sizin için ne kadar önemlidir?
Müşteri memnuniyeti tabii ki bizim için çok önemli ki böyle bir yeri yapmışız. E, müşterilerimiz sadece buradan memnun ayrılsın diye e, en ince ayrıntıyı onların konforu ve rahat üzerine zaten kurduk. E, gerek personel, gerek e, onları karşılama şekli, dediğim gibi tam bir takım. Bizim meydan bölümünde çalışan personelimiz bile diksiyonu gayet düzgündür. Müşteri gayet iyi ağırlar ve iyi karşılar, iyi uğurlar. E, memnuniyet bu işi yapıyoruz ki tabii her şeyden önce geliyor.
Kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz? Gerek e, hocalarınız olsun, gerek de elemanlarınız.
Yaklaşık eğer hocalarımızı da dahil edersek otuz kişiyi geçiyoruz.
Hı hı.
Bu şimdilik tabii ki.
İleride bu tabii ki de artacak.
Tabii. Daha yurt dışından gelecek olan personellerimiz var. Ee, onlar da geldikten sonra, çünkü dediğim gibi biz çok yeni bir işletmeyiz aslında. Bu merkez, tamam ismimiz çok eski ama merkez olarak buraya taşındığımız günden beri daha çok az zaman geçti.
Hı hı.
Ee, onun için de daha bayağı bir eksiğimiz olduğu için daha halen daha eksiğiz aslında personel olarak.
Evet.
Yani otuz kişi şu an bizim için az.
Peki bu hizmetler nerelere kadar ulaştırılabiliyor? Sadece burada mı bu hizmeti verebiliyorsunuz? Örnek veriyorum, evde e, masaj servisi ya da hizmeti sağlayabiliyor musunuz?
Yok. Ee, biz merkezimizin dışına çıkmaya etik bulmuyoruz.
Hı
E, misafirlerimizden tabii ki böyle talepler geliyor ama bizim tercih ettiğimiz yöntem, merkezimizde zaten her şeyimiz mevcut. İnsanlar zaten burayı evleri gibi hissediyorlar. Sabah kahvaltıları, öğlen yemekleri. E, bir de biz müşterilerimizde devir daim müşteri sistemi yok bizde.
Hı hı.
Yani biz otellerdeki gibi işte aman siz gelin biz bir, size bir hafta hizmet verelim. Bir hafta sonra başka müşteri gelsin. Bizde böyle bir şey olmadığı için biz herkese aile gibiyiz. Aramızdaki konuşma da öyle, o şekilde. Ee, ama dediğim gibi ekstra tabii ki isteyenler olduğunda da onları kibarca reddetmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bize etik gelmiyor.
Peki spa ve masa, masaj salonu denildiğinde e, farklı bir bakış açısından bakılıyor. Bununla ilgili düşünceleriniz nedir?
Ben öncelikle eğer müsaade ederseniz farklı bir konuya da değinmek istiyorum. Ee, spa merkezleri sanki Türkiye'de böyle yeni böyle e, tanıtılıyormuş gibi bir hava var.
Hı hı.
Ama e, sizi tenzih ediyorum. Bu çok yanlış bir şey. Spa kültürü zaten bizim özümüzden gelen bir şey. Yani insanlar spa'ya sanki biz yurt dışından ithal ettiğimiz bir şeymiş gibi bakıyorlar.
Hı hı.
Ama şimdi te Osmanlı'ya kadar gidelim. Bizim hamam kültürümüz, masaj kültürümüz. Şimdi masaj ilk bardak çekmeyle başlamış biliyorsunuz. En eski masaj yöntemi.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani işin içine shiatsu masajı, işte Ayurveda masajı, Thai masajı girince sanki biz bu spa kültürünü uzak doğudan ithal etmişiz gibi gözüküyor. Bu bir defa çok yanlış. Öncelikle bunu düzeltmek istedim.
Hı hı.
Bu bizim öz ve öz bizim kültürümüzdür. Yani havuzundan tutun, rahatlama, hamam. Yani şurada gördüğünüz her şey bizim kültürümüzü yansıtıyor.
Hı hı.
Öncelikle bunu size anlatmak istedim. Ee, onun haricinde bir şey demiştiniz, hatırlamıyorum tam olarak.
<laughs> Masaj ve estetik şey, masaj e, sizin normalde farklı bir gözle bakılıyor Türk halkı açısından.
Evet. Evet, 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 evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi bu konu <laughs> birazcık benim bam telim. Ee, neden? Çünkü biz gerçekten işin düzgün yapmaya çalışan insanlardanız. Ee, eğitimlerimiz. E... Şimdi bunun sebebi aslında şu. Maalesef e, kültür olarak, e, Türk halkı olarak bazı şeylerde ilerleyemedik. Şu anlamda. Ee, geçmişimizden gelen belli örf ve adetlerimiz doğrultusunda işte bir bayanın erkeğe, bir erkeğin bayana e, masaj yapması insanlar tarafından hoş karşılanmıyor. Bir de bunun üzerine bazı değişik zihniyetteki insanların, şimdi her gün mutlaka her gün gazete haber izliyorsunuzdur, gazete okuyorsunuzdur, haber izliyorsunuzdur.
Tabii ki.
Haftada bir, ortalama haftada bir e, masaj salonlarıyla alakalı birinde uygunsuz bir haber mutlaka yayınlanıyor.
Evet.
E, maalesef insanlarda da direkt bizlere karşı bir ön yargı oluşuyor. Zannediyorlar ki bütün masaj salonlarında, bütün spa merkezlerinde aynı iş var. Alakası yok. Bize insanlar eşlerini, karılarını, çocuklarını, e, annelerini, babalarını, e, erkek çocuklarını çok rahatlıkla yollayabiliyorlar. Ve arzu eden, ben buradan da e, bizi izleyenlere sesleniyorum. Gerçekten bizi geri ziyaret edebilirler.
E, onları gerçekten ağırlayabiliriz. Hiçbir şey de söz konusu değil. Yeter ki burayı görsünler. Şu anlamda işte havuzu için, güzelliği için falan değil. Çalışma sistemimizi görsünler. İnsanlara ne şekilde davranıyoruz. O beyindekileri, yargıyı direkt buraya geldiklerine adım attığı dakikadan itibaren direkt öldürmüş olurlar. Ama e, Türkiye'de gerçekten bizim sektörümüze karşı e, bir ayaklanma gerekiyor. Ama bizim gibi insanlarla birlikte ayaklanma gerekiyor. Çünkü bizim e, biz gerçi bu işi başardık Adana ve civarında.
Hı hı.
Gerçekten dimdik e, sektörümüzü ayağa kaldırdık. Çünkü artık herkes bizi e, ne şekilde çalıştığımızı çok iyi biliyor. Ama kendilerini, seslerini duyuramayan, o kadar çok e, bizim gibi çalışmak isteyen işletme sahipleri var ki ben hepsini e, bu şekilde duyarlı bir şekilde insanları bilinçlendirmesini, anlatmasını, sadece röportaj olduğu için değil, normalde de insanları bu şekilde anlatmasını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü spa merkezleri sağlık merkezleridir.
Tabii ki. Hasta olanlar da buraya gelebiliyor, burada yararlanabiliyor.
Tabii ki, tabii ki geliyor. Tabii ki.
Peki bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir Doğukan Bey?
Şimdi bu sektörde karşılaştığımız aslında birçok sıkıntı oluyor. Ee, dediğim gibi bir, insanların ön yargısı. Ama artık onu biz bayağı bir kırdık. Artık öyle bir sıkıntımız yok. Ee, iki, gerçekten e, bizim gibi yetişmiş kalifiye personel sıkıntısı. E, çünkü neden? E, maalesef anneler, babalar haklı olarak çocuklarının, evlatlarının e, ya da eşlerinin bu işe yönelmesini istemiyorlar. Çünkü e, çünkü yıllardır oluşmuş, kalıplaşmış bir düşünceden dolayı. E, spa konusunda sadece yukarıdaki birimleri ayırarak konuşuyorum. En büyük karşılaştığım sıkıntı personel.
Peki hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
Ee, biz aslında şöyle bir şey söyleyeyim size, sakın ukalalık olarak değerlendirmeyin. Ee, biz zaten kurum, biz artık kendimize kurum gözüyle bakıyoruz. Kurum olarak e, kafamıza koyduğumuz zaten yüzde doksan beş her şeyimizi gerçekleştirdik. Gerçekleştirmeye çalıştığımız, az önceki konuşmada da geçtiği gibi sadece bu spa sektörünü dimdik ayağa kaldırmak. İnsanlara spa'nın ne demek olduğunu, aslında spa dediğimizde de yani spa, herkes spa olarak biliyor ama spa'nın anlamı suyla gelen sağlık.
Evet.
Ee, hamam kültürünü, sauna kültürünü, spa kültürünü, insanlar buraya geldiklerinde nasıl sağlık bulacaklar, nasıl o ağrılarından kurtulacaklar. Bizim asıl ilgilendiğimiz konu bu. Ee, insanların beyindeki düşünceleri silmek, o kötü düşünceleri silmek ve e, sektörümüzü dimdik ayağa kaldırmak. Şu anda kafamıza koyduğumuz tek hedef bu. Çünkü diğerlerinin çok şükür ki hepsini zaten başarmış durumdayız.
Çok güzel. Peki şubeleriniz var mı ya da şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
E, ileride tabii ki bunu düşünüyoruz. Şu anda herhangi bir şubemiz yok. Ee, aslında şu anda bölünmeye gerek de yok diye düşünüyorum. Çünkü neden? Ee, zaten biz bir yer üzerinde zaten başarılı olduk. Ee, insanlar önce bir gerçekten kafalarındaki yargıları silsinler ki aslında e, bir şube açsak tutar ya da tutmaz, böyle bir kaygımız aslında yok bizim. Ama e, şimdilik böyle bir riski almayı düşünmüyoruz tabii ki.
Burası çok hijyenik bir ortam.
Evet.
Sunulan hizmetlerle de güvenilir ve kaliteli bir yer. Biraz da hocalarınızdan bize bahseder misiniz?
E, doktorlarımızı şu şekilde tanıtayım size. E, doktorlarımızın bir tanesi plastik cerrahi uzmanı e, Sayın Mehmet Verdi. Kendisi alanında gerçekten çok iyi hizmet veren, nacizane benim e, tabirimle gerçekten sanatkar bir insandır kendisi. E, çünkü yaptığı işleri e, görmem gereken taraflarını gördüğümde gerçekten sanat eseri gibi çalışıyor. Çünkü plastik cerrah bölümü gerçekten zordur. E, her plastik cerrah da plastik cerrah değildir bana göre. Çünkü ben çok fazla plastik cerrahla çalıştım. E, diğer doktorumuz da e, Sayın Hatun Çiçek. E, kendisi medikal estetisyen hekim. Kendisi de alanında gerçekten iyi ve çok sempatik bir hekimdir. E, genelde hastalarımız tarafından çok sevilir, personel tarafından çok sevilir. E, çünkü daha çok personelin içinde olduğu için e, Mehmet hocamızı pek fazla göremediğimiz için aramızda genelde hepsi, genelde kendisi sürekli dışarıda oluyor. E, doktorlarımızı kısaca tanıttım size.
Çok güzel. Peki bize biraz da uygulamalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii uygulamaları, uygulamaları şu şekilde anlatayım. E, bizim gerçekten geniş bir masaj yelpazemiz var. E, bu masaj yelpazesi ama öyle göstermelik değil. E, eminim ki birçok spa merkezinde görmüşsünüzdür. Yani şehir spası olarak olmasa da otellerde mutlaka birçok yeri görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Ve karşınıza direkt bir menü gelir. O menüde yirmi yirmi beş tane masaj ismi yapar, yazar. E, ama yap-, yazılan masajlara en fazla dördü ya da beşi bilinir. O sadece göstermeliktir. Siz ya klasik masaj yaptırırsınız, ya medikal masaj yaptırırsınız, ya uzak doğuda duymuşsunuzdur refleksoloji ya da Thai masajı yaptırırsınız. Farklı herhangi bir masajı istediğinizde karşıdaki insan böyle kalır. Çünkü bilmez. O sadece bir görüntüdür. Ama bizim listemizde yaklaşık otuza yakın masaj var. Ve bunların hepsi listede yazıldığı gibi birebir yapılıyor.
Peki bunlardan bize biraz bahseder misiniz kısa kısa?
Ee, mesela hangisinden bahsetmemi istersiniz? İnsanların çünkü kafasına genelde bir uzak doğu esintisi estiği için.
Örnek sırayla gidelim hepsinden.
Ee, mesela derin doku masajlarımız vardır bizim. Ee, derin doku masajlarımız e, kronikleşmiş ağrılara özellikle çok iyi gelir. Ee, aynı zamanda e, Ayurveda masajlarımız vardır. E, bu aynı zamanda Hindistan'da halkın tedavi yöntemi olarak kabul gördüğü, e, yaptırdığı uygulamalardan biridir. İnsanlar genelde hastalandıklarında kemik rahatsızlığı, kas rahatsızlığı. İnsanlar Ayurveda, Ayurveda masajını e, bilenler gayet iyi bilir. Sadece sıcak yağla, işte e, düz manipülasyonlarla yapılan bir masaj olarak bilir ama Ayurveda'nın Ayurveda masajının yaklaşık altmış farklı tedavi çeşidi vardır. E, onları da uyguluyoruz burada. E, onun dışında çok iyi, Şimdi her yerde baleli masöz vardır. Ama bizim baleli masözlerimiz gerçekten işin ustası. Birisi otuz iki yaşında, birisi otuz üç yaşında. Ve biliyorsunuz bu insanlar çocukluklarından itibaren e, bu iş için yetiştiriliyorlar. Ve e, hep genç yaştakiler genelde ilk deneyim olarak Antalya, işte Bodrum. Ama bizimkiler gerçekten işlerini çok iyi biliyorlar. Çünkü çok fazla tecrübe sahibiler.
Hı hı.
E, buraya gelip de tayı masajı yaptıranlar bilir. E, kesinlikle çok iyiyiz o konuda. Dediğim gibi listemizi tam olarak yansıtıyoruz. E, uygulamalarda sadece masajları anlatmayayım. Bizim aynı zamanda vücut uygulamalarımız da var. E, gene unutulmaya yüz tutmuş uygulama, uygula, uygulamaları gene burada yapıyoruz. E, meyve terapileri gibi. Çünkü vücudumuzun çok fazla e, vitamine ihtiyacı var. Ama maalesef yediğimiz, tükettiğimiz şeylerden dolayı e, vücut çok fazla vitaminsiz kalıyor. Buraya geldiklerinde o vücut sanki böyle aç gibi böyle e, bütün o meyvenin tam sularını, tortularını neredeyse emecek. Çünkü o kadar vitaminsiz ki, ama insanlar maalesef bunu bilmiyor. E, biz biraz da böyle deri üstünden bunu yapmaya çalışıyoruz. E, tabii ki yüzde yüz yendiği kadar faydalı olmasa da yüzde kırk, yüzde elli gerçekten çok e, fayda sağlıyor cilde. Biraz yukarılara çıkalım isterseniz e, muhabbet olarak. E, spa birimlerini ufak da olsa size anlattım.
Hı hı.
Bir de kuaförlerimizden bahsedelim size. Gerçekten işini bilen, çok iyi kadrodan kurulmuş iki farklı kuaförümüz var. Birisi normal bayan kuaförü, bildiğiniz şekilde, tanıdığınız şekilde. Birisi de e, türbanlı bayan kuaförü. Türbanlı bayanlarımızı kendileri rahat hissetmeleri için. E, onun dışında farklı hizmetlerimiz de var tabii. Kuaförde ne hizmet olması gerekiyorsa, şimdi onlara girmeme gerek yok. Hepsi yapılıyor.
Hı hı.
E, bir üst katta da dediğim gibi doktorlarımızın muayenehaneleri var. E, ozon tedavimiz var. Ee, aynı zamanda merkez, merkezimizde işte plastik cerrahımız var. Muayenehane, mu, e, muayeneleri burada yapıyor hastalara.
Hı hı.
Burada yapılması gereken ufak tefek işlemleri yapıyor. Yapılmaması gerekenler tabii anlaşmalı olduğu yerde, hastanemizde hijyenik bir ortamda yapıyor. Ee, onun dışında da lazer işlemlerimiz var. Bölgesel zayıflama, A V T, biyosel e, işlem, işlem yelpazemiz yani oldukça geniş. Yaklaşık altı dakikadır işlem anlatıyorum. <laughs> Bayağı geniş bir işlem yelpazemiz var.
Çok güzel. Peki Doğukan Bey, e, bizi bu anlattığınız masajlardan siz hangisini öneriyorsunuz?
Şimdi benim e, mesela size şu, şu an bakarak mesela size e, hiçbir masajı önermem. Nedeni şu, e, az önce siz bana bir soru sordunuz, sizi farklı kılan taraf nedir diye. E, bizi farklı kılan tarafların e, başında gelen olay şudur. E, biz insanların istediği masajı değil, insanların ihtiyacı olduğu masajı yapıyoruz. E, insanlar buraya geldiğinde işte ben klasik masaj istiyorum, işte ben medikal masaj istiyorum, işte ben tayı masajı istiyorum.
E, çok fazla ısrar edildiğinde tabii ki bu uygulama yapılabilir.
Hı hı.
Ama e, bizim asıl insanlara tavsiye ettiğimiz olay şudur. Önce bir vücut analizini alıyoruz insanlara. Bu, bu maksimum üç dakika süren bir işlemdir. Ee, ve insanlara diyoruz ki siz klasik masaj yaptırsanız iyi olur. Ya da siz medikal masaj yaptırsanız iyi olur. Ya da siz derin doku masajı yaptırsanız iyi olur. Yani e, daha çok müşterinin istediği değil, vücudunun ihtiyacı olan masajı yaptır, yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.
Ruh haline uygun olan masajların yapılması gerekiyor.
Aynen öyle. Ruh halinden de ziyade eğer insan sadece stres atmak için geldiyse tabii ki çoğu insan onun için geliyor ama bir de bunun yanı sıra insanların kendi üzerinde bilmedikleri rahatsızlıkları var.
Hı hı.
İşte bel ağrıları, boyun ağrıları, sırt ağrıları. İşte zannediyorlar ki mesela antistres masajı yaptırdığımda benim bel ağrıma, boyun ağrıma iyi gelir. En azından kafam da rahatlar. Alakası yok. O yaptırdığınız masaj sadece size yarım saat işe yarar. Buradan çıktığınızda gene eski halinizdesiniz.
Tabii ki.
Biz insanlara üç gün, dört gün o masajın rahatlığını, onun konforunu yaşamalarını vaat ediyoruz.
Hı hı.
E, ama tabii en ileri noktada yok ben illa bunu istiyorum derse de tabii ki kendine bırakıyoruz tercihi.
Çok güzel. Peki bir mes- masajı tamamlanması ne kadar sürüyor?
Ee, şimdi normalde standart şudur. E, standarta göre e, birçok yerde klasik masaj otuz dakikadır.
Hı hı.
Ama bana göre otuz dakikalık bir masaj yoktur. Çünkü otuz dakikada zaten vücut zor ısınıyor. E siz daha yeni ısıtmış vücuttaki masajı kestiğiniz zaman da bu masaj doğal olarak hiçbir işe yaramıyor. Bizim klasik masajımız kırk beş dakikadan başlar. Bizdeki en düşük dakikalı masaj kırk beş dakikadır.
Hı hı.
En kısa masajımız kırk beş dakika sürüyor. En uzun terapimiz doksan dakika, yüz dakika, yüz beş dakikaya kadar terapilerimiz var. Biz artık tabii buna terapi gözüyle bakıyoruz. Çünkü masajdan çıkıyor.
Evet, evet. Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve müşterilerinize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Ee, insanlardan e, şirket adına şunu rica ediyorum. E, buraya gelmeyi gelmeyi düşünen misafirler için. E, lütfen kafalarındaki spa merkezlerine karşı kafalarındaki ön yargıları kaldırsınlar. E, çünkü biz burada gerçekten karı koca hizmet veren e, bir firmayız, şirketiz. Bizim bütün müşterilerimizin yüzde sekseni hep aile. Aileler geliyor buraya. Ee, eğer ön yargılarını silemiyorlarsa, çünkü tabulaşmış bazı şeyler vardır. Ee, sadece giriş bölümümüze gelsinler, desk bölümümüze. Biz orada onlara bir kahve içelim, kahve içirelim, çay ikram edelim. Biz tabularını yıkarız. Yani biz kendimizi gösteririz. Hiç öyle bir endişemiz yok. Sadece insanlara gelip gerçekten merkezimizi bir yaşamaları, görmelerini istiyoruz. Ee, çünkü biz gerçekten onlara hak eden bir iş yapıyoruz. Kendi beyinleri kötü çalışan insanlardan da kendimizi ayırıyoruz. Ama aynı kefeye konmak istemiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Salus Spa Estetik Güzellik olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Her zaman da bekleriz.
İnşallah. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Doğukan Bey'in engin bilgilerini aldık. Bir kez de olsun sizi buraya bekliyoruz dinlenmek için. Söz Merkez Stüdyolarında.